Kıymetli izleyicilerim ve takipçilerim, Alev'le Mutfak Aşkına kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizler için kedi dilinden hazırladığım ipeksi dokusuyla nefis bir kremalı pasta tarifi hazırladım. Yapımı hem çok basit hem de gerçekten çok lezzetli. Hiç zaman kaybetmeden hemen tarifime geçiyorum. Hepinize iyi seyirler. Tarifimizin ilk olarak kremasını hazırlıyoruz. Uygun bir tencereye bir litre sütü alıyorum. Tencerenin altını henüz açmadım. Tüm malzemeleri tencereye alıp güzelce karıştırdıktan sonra tencerenin altını açarak kremamı pişirmeye başlayacağım. Sütü ekledikten sonra içerisine bir çay bardağı un ekliyorum. Tarifimde kullandığım çay bardağı ölçüsü yüz yirmi beş mililitre. Tüm malzemelerimizi teker teker ekleyerek güzelce çırpacağız. Böylelikle içerisinde topaklanma olmayacak. Sonrasında içerisine bir çay bardağından iki parmak eksik nişasta ekliyorum. Buğday ya da mısır nişastası hiç fark etmez. Her ikisini de kullanabilirsiniz. Nişasta ekledikten sonra da çırpıcıyla karıştırıyorum. Sonrasında içerisine bir su bardağı toz şeker ekliyorum. Tarifimde kullandığım su bardağı ölçüsü iki yüz elli mililitre. Şekeri de ekledikten sonra tekrar karıştırıyorum. En son yumurta sarısını ekleyerek kremamızı pişirmeye başlayacağız. Son olarak içerisine bir adet yumurta sarısı ekliyorum. Tekrar çırpıcıyla karıştırıyorum. Tencerenin altını açarak kremamı pişirmeye başlıyorum. İçerisinde un kokusu olmaması için kısık ateşte sürekli karıştırarak kremamızı pişiriyoruz. Bu arada hemen şunu da belirtmek istiyorum. Tarifimde kullandığım tüm malzemeleri videonun altındaki açıklama kısmına ekleyeceğim. Oradan da bakabilirsiniz. Dibini tutmaması için ve içerisinde topaklanma olmaması için sürekli karıştırmanız oldukça önemli. Yavaş yavaş kaynamaya başladı ve kıvamını almaya başladı. Kaynadıktan sonra en son içerisine bir paket vanilya ekleyeceğiz.
Sürekli karıştırarak kremamı pişirdim ve istediğim kıvama ulaştım. Gördüğünüz gibi içerisinde en ufak bir topaklanma dahi yok. Oldukça homojen güzel bir karışım elde ettik. En son içerisine bir paket vanilya ekliyorum. Tekrar şöyle bir karıştırdıktan sonra tencerenin altını kapatarak kremamı soğuması için kenara alıyorum. Kremamız kenarda soğurken üzerinin kabuk tutmaması için sürekli karıştırmayı lütfen ihmal etmeyin. Kremamız kenarda soğurken biz de kedi dillerimizi hazırlıyoruz. Bunun için bir paket kedi dili kullanıyorum. Kaseye de bir su bardağı sütü aldım. Tarifim için yirmi sekiz santim ölçüsünde kare borcam kullanıyorum. Şimdi kedi dilinin her yerini süte batırarak borcama diziyoruz ve şekerli kısım üste gelecek şekilde yerleştiriyoruz. Kedi dilini sadece bir sıra kullanacağız. O yüzden sıkı olacak şekilde güzelce dizelim. Kedi dilinin tamamını borcama dizdim. Şimdi kenara ayırdığımız ve soğumaya bıraktığımız kremamızı hazırlayacağız. Soğuması için kenara aldığımız kremayı genişçe bir kaseye alıyoruz. Arada bir karıştırdığımız için üzerinde kabuklanma olmadı. Kremanın içerisine bir paket krem şanti ekliyorum. Yaklaşık üç dakika boyunca mikserin yüksek devrinde bu iki malzemeyi güzelce çırpıyoruz. Böylelikle daha homojen ve güzel bir karışım elde ediyoruz. Kremamız şu an oldukça akışkan. Hazırladığımız pastayı bir gün boyunca buzdolabında bekleteceğimiz için kremamız biraz daha katılaşacak. O yüzden hiç tereddüt etmeden tarifimi gönül rahatlığıyla deneyebilirsiniz. Spatula ile kenarlarını iyice sıyırıyoruz. Böylelikle homojen bir karışım elde ediyoruz. Tekrar mikserle çırpmaya devam ediyorum. Biraz önce de belirttiğim gibi iki üç dakika boyunca mikserle güzelce çırpıyoruz.
İpeksi dokusu ve harika görüntüsüyle kremamız artık hazır. Mikseri içerisinden çıkartıyorum ve spatula ile kenarlarını iyice sıyırarak toparlıyorum. Kremamızın hem görüntüsü hem rengi hem de dokusu gerçekten çok güzel oldu. Gördüğünüz gibi içerisinde en ufak bir topaklanma dahi yok. Islattığımız kedi dillerinin üzerine hazırladığımız kremanın tamamını döküyoruz. Kaseyi iyice sıyırıyoruz ve tamamını içerisine aktarıyoruz. Spatula yardımıyla her yeri eşit olacak şekilde kremayı yayıyorum. Tarifimiz için üç adet muz kullanıyoruz. Kabuğunu soyduğum muzları görmüş olduğunuz incelikte doğruyorum. Doğradığım muzların tamamını borcama diziyorum. Muzun tamamını borcama dizdikten sonra üzerlerine biraz bastırıyoruz ve kremanın içerisine batmasını sağlıyoruz. Böylelikle üzerine dökeceğimiz ganaj pürüzsüz görünecek ve dümdüz olacak. Borcamı hazırladım. Şimdi üzerine dökeceğim ganajımı hazırlıyorum. Cezveye bir kutu kremayı ekliyorum. Kremayı kesinlikle kaynatmayacağız. Sadece ısınmasını sağlayacağız. Gördüğünüz gibi kremayı ısıttım. Kıvamı biraz daha sıvılaştı. Şimdi ısıttığımız kremayı ayrı bir kaseye alıyoruz. Ganaj için iki yüz mililitrelik krema kullandık. O yüzden iki yüz gram çikolata ekleyeceğiz. Ben hem sütlü hem bitter çikolata kullandım. Sizler dilediğiniz çikolatayla hazırlayabilirsiniz.
Çikolatayı kremanın içerisine ekledikten sonra sürekli karıştırıyoruz ve böylelikle çikolatanın erimesini sağlıyoruz. Krema sıcak olduğu için çikolata kolaylıkla eriyecektir. Güzelce karıştırıyorum. Ve gördüğünüz gibi içerisindeki çikolatalar kolay bir şekilde eriyor. Sürekli karıştırarak çikolatayı erittim ve ganajımı hazırladım. Hazırladığımız ganajın tamamını pastanın üzerine döküyoruz. Ganajımız şu an oldukça akışkan. Soğuduktan sonra ve buzdolabında beklediğinde kıvamı biraz daha katılaşacak. Sonrasında kaşıkla her yerine yayıyorum. Oda sıcaklığında soğumasını bekliyoruz. Soğuduktan sonra üzerine streç film ile kapatarak buzdolabına kaldıracağım. Yaklaşık on beş dakika boyunca oda sıcaklığında beklettim. Şimdi hava almayacak şekilde üzerine sıkıca kapatıyoruz. Daha sonra buzdolabına kaldırarak bir gün boyunca bekletiyoruz. İsterseniz pastayı akşamdan da hazırlayabilirsiniz. Ertesi güne dinlenmiş bir şekilde servis edebilirsiniz. Bu tür kremalı pastalar dinlendikçe lezzetlenecektir. Bir gün boyunca buzdolabında beklettiğim pastamı artık sunum için hazırlıyorum. Ganajımız soğudu ve sertleşti. İstediğimiz kıvam tam da buydu. Şimdi pastamızı dilimliyoruz. Pastayı her dilimlediğimizde bıçağımızı temiz bir peçeteyle siliyoruz. Böylelikle dilimler çok daha temiz olacak. Pastamızı süslemek için en son file fıstık kullanıyorum. Harika görüntüsü ve lezzetiyle nefis bir pasta hazırladık. İnşallah sizler de denediğinizde bu tarifimi çok beğeneceksiniz. Kremasının da dokusu ve lezzeti gerçekten çok güzel oldu. Şu görüntüsünden dahi ne kadar lezzetli olduğunu anlayabilirsiniz. Tarifimi yapıp deneyecek olan herkese şimdiden afiyet olsun.
Özellikle kalabalık misafirler için bu güzel pasta tarifimi tercih edebilirsiniz. Tüm lezzetlerin bütünleşmesi ve birbirine geçmesi için bir gün boyunca bekletmenizi muhakkak tavsiye ederim. Sizler tarifimin son halini izlerken ben de sizlere veda etmiş olayım. Bugünlük de bir tarifimizin sonuna geldik. Umarım izlerken keyif almışsınızdır. Beni izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. Videomu beğendiyseniz beğenmeyi, hala kanalıma abone değilseniz bana destek olmak için abone olmayı ve yeni videolarımdan anında haberdar olmak için bildirim zilini açmayı unutmayın lütfen. O değerli ve güzel yorumlarınızı her zaman bekliyorum. Videolarımı görmesini istediğiniz arkadaşlarınızla paylaşabilirsiniz. Tarifimi yapıp deneyecek olan herkese şimdiden afiyet olsun. Bir sonraki tarifimde görüşmek ümidiyle kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.